Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Nasılsınız? Oynayalım bakalım. Arkadaşlar biraz ben seviye atladım. Umarım da ölmeyiz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bu açılsın, ben hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, açılıyor. Umarım uzun bir video olmaz arkadaşlar. Hı, şimdi açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı. Basalım. Oo güzel. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar bu kanala P U B G videoları da atacağım. Kanala abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Açılsa bir. Ne oldu lan? Aa, pet. Ha? Evet arkadaşlar, ortak falan falan var. Arkadaşlar bakalım ne oldu lan? Ha. Ama seviye atlama. Uzmanlığa doğru. Evet arkadaşlar. Ha, onlar Lenin ya. Hı, arkadaşlar karakterimiz bu. Şimdi arkadaşlar ben karakterimi değiştireyim arkadaşlar. Yani kara yapayım mı? Ha yok, kara yok. Tamam. Hmm, arkadaşlar buradan değiştir diyoruz. Hmm, ben e, arkadaşlar Andre'yi seçiyorum. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir tane de haritayı seçeyim. Hmm, Kalahari. Yani klasik seçtim arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar bizim benim internetim de biraz yavaş. Arkadaşlar bakalım. Lan hadi be. Arkadaşlar bu açılsın, ben geldim. Evet arkadaşlar, açıldı. Bakalım. Arkadaşlar açılıyor. Evet arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz.
Lan müzik de ne güzel lan. Biraz alalım sesini. Arkadaşlar ben bundan istiyorum. Bir tane de bundan ver lan. Oh. Kaçmayın lan. Senin kellerinden koyacağım lan. Al bakalım. Pat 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 pat. Aa, kellesini patlattım lan. <laughs> Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Ve evet arkadaşlar. Ne diyor? Güvenli bölgenin beklediğinden çok daha hızlı küçüldüğünü söylediğimde bana güven. Tamam. Arkadaşlar işte uçağımız da bu. Arkadaşlar çıkart diyor falan falan diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dodo harac ettiler. Arkadaşlar biraz ses gelebilir. O yüzden arkadaşlar bir şuraya inelim ya. Şuraya. İn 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 in. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar topla topla. Topla topla topla. Şunu da geriye alalım. Oh. Arkadaşlar ya. İnelim. Oha. Arkadaşlar bizim hemen bir şey bulmamız lazım ya. Evet arkadaşlar. Bıraktım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oynamayalım. Tamam bir tane. Tamam, bu ne la? Arkadaşlar galiba öleceğiz. Aha aha. Lan geliyorum lan oraya. Lan şimdi gel lan sen. Sen buraya gel lan.
U M P de bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bekleyelim.
Evet arkadaşlar, öldürüyoruz. Evet lan çantamız doldu lan. Lan bir ee, arkadaşlar ben burada ne atayım bir ağızlığı atalım arkadaşlar. Tutuş kandası o kalsın. Çatallı maşa. Çatallı maşa iki seviye. M altı yüz arkadaşlar. Şunu alalım. Evet arkadaşlar. Buydu. Oha. Güzel vurdu ha. Uy. Arkadaşlar A K var. Uy. Arkadaşlar alan geldi.
Evet arkadaşlar. Dört lan araç gitmiyor lan. Arkadaşlar umarım kazanabiliriz. Çünkü on iki tane adam var arkadaşlar. on iki tane adamı biz nasıl öldüreceğiz arkadaşlar onu bilmiyorum işte. Hem de buralarda olabilir arkadaşlar. Lan şu droplardan birine gitmek istiyorum ama. Ah arkadaşlar işte öldük. Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.